Efendim geldik geceye, gecenin sonunda sizin isteğiniz olan bir şiir, daha doğrusu Periskop'tan o kadar çok istek almış ki çok istediler abi dedi başkan. Ben de dedim ki pekala başkan, sen öyle dedikten sonra biz de gecenin en azından finalini, final şiirini böyle bir şey yaparız. Şöyle sizin istekleriniz içerisinde neler var diye şöyle baktım. Çok fazla istek vardı burada ama her birine tabii ki bir de bu yine böyle beni yok stalklayanlar diye geliyor. Çocuklar yapmayın bunu, bunlar hiç hoş şeyler değil, yalan söylüyorsunuz çünkü. Yani beni gizliden takip edenler diye oraya böyle bu kadar kalabalığın içerisinde bizim ismimizi de yazıyorlar falan. Gerçekten yakışmıyor çocuklar, size yakışmıyor yani. Mesajları buradan mı okuyorsunuz acaba demiş. Keşke oradan mesajı, bunu yazarken mesajı da okusaydın. Talat, Çakıcı Talat, tam benim mesaja geldin kestin okumayı diyor. <laughs> Vallahi mesaj oradan yürümüştür başka bir tarafa. Hani bu stalklayanlar diye bir şey çıktı ya yani. İngilizcesi daha da böyle hoş değil böyle. Hani gizliden dikizlemişiz gibi o sayfayı falan. Bir de yazan isimlere falan bakıyorum. Hiç hoş değil çocuklar ya, yakışmıyor. Şimdi dün isim isim verdim de hadi bugün vermeyeyim. Çünkü bakıyorum takipçisiniz de aynı zamanda Twitter'dan yapıyorlar bunu. Hoş değil. Çocuklar bizim Twitter'a girme vaktimiz mi? Vallahi yok billahi yok ya, aziz mübarek gün yalan mı söyleyeceğim yani. Çocuklar sağ olsun paylaşımlar yapıyorlar Facebook'ta. Ben sadece müdahale ediyorum işte girişe çıkışa, şunu şurada yapalım, şunu şöyle yapalım falan. Onun haricinde hani Allah korusun yarın bir gün hani uygunsuz bir şey çıksa inşallah çıkmaz da. Mesela dün baktım kapanışı 2 kere atmış çocuklar, dedim 2 kere atmışsınız kapanışı abi hiç farkında değiliz falan. Yarın bir gün danışmanım atmış, yardımcım atmış durumuna gelmeyiz inşallah. Allah muhafaza etsin. Vallahi öyle var ya, danışmanım atmış. Hani kendi atıyor da kıvırma için. Benimkiler hakikaten çocuklar atıyorlar. Hele ki şu aşamada Instagram'ı mümkün mertebe ben kullanıyorum işte. Twitter'ı beraber kullanıyoruz. Efendim çocuklarla. Facebook'ta derseniz zaten sevgili kardeşlerim orada. Onlarda da açılışta kapanışta özellikle. Yani müdahim ama çocukların işine çok da müdahale etmem. Erhan Engin, Almanya'dan Ümit. Tencere yemeğe yemeyen neslin sorunu oldu obezlik demiş bak. Bizler sinemaya gidince gazoz içerdik demiş. Ya şimdi doğru söylüyor. Başkan şimdi ne yapılıyor sinemaya gidince? Ne? Var mı gene mısır patla? Mısır var değil mi? Sinemaya gidince gazoz içerdik diyor. Şimdi mısırın yanına gene gazoz veriyorlardır.
Gazoz ya. Fenomendir belli bir nesil için hakikaten yani. Vay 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 vay. Efendim geldik sona. Şimdi diyor Taş Efen. Valla Tas Efen öyle yazıyor. Modernleştik diyor, kilo var, kolesterol var, var da var, eskiden daha mutlu gibiydik demiş. Nezahat Yılmaz, benim için değerli olan insanlar için gönlünüzden geçip dilinize düşen bir şiirinizi rica ederim demiş. Geldik kapanışa. Hani kapanışta mümkün mertebe şey yapıyoruz ya, böyle bir şeyler söylemeye özen gösteriyoruz. Güzel bir şeyler söylemeye özen gösteriyoruz. Hikaye anlat. Gene yazdın mı hikaye hikaye? Gecenin hikayesi falan. Böyle birkaç tane de başkan buradan mesaj atalım. Ondan sonra bir de Ramazan ayı olması sebebiyle efendim güzel şeyler konuşmaya özen gösteriyorum haliyle de. Gülhan Ok, Arzu Gezgen, Dilek Karagül'e, Adem Turgut, Sema Beyaz, Halime Karakaya, Nagihan Demiröz. Bir de şu var yani. Mesela sevgili kardeşim bir tanesi demiş ki alıcın olmaz, albenin olmaz da başıma kalırsın korkusuyla diyorlar. Anneler hani yeme ekmek falan filan. İşte bak mesela ben bunu yazarken hiç kız erkek diye düşünmedim mesela. Ama kız çocuğu olunca kendi üzerinden alıyor, erkek çocuğu olunca erkek kendi üzerinden alıyor. Bazen de böyle konuşmaların sonunda o anki ruh halinizle mesela bazı mesajların daha sonradan okuduğum yorumlara geldiğim zaman diyorum ki hakikaten bu yoruma nasıl vardın diyorum ya. Ben ne anlattım bu kapanış konuşmasında? Bazen öyle farklı yorumlar geliyor yani. Sonra diyorum ki bu çocuğun kendi dünyasında bir problemi var ya erkeklerle efendim ya da işte tam tersi ise işte kadınlarla bir problemi var diyorum. Yoksa bunun buradan nereden çıkarttın bu yoruma, nasıl geldin?